Tamam.
Kayıtta mıyız?
Kayıttayız.
Şimdi bu bizim ana şalterimiz. Kaçak akım sigortamız ve normal sigortalarımız. Şunu biraz yakın al istersen. 30 miliamper.
Evet.
Trimbox. Bu da deneme amaçlı Trimbox'ın önündeki sigorta var mı, varken ve yokkeni göstermek için. Normalde bu yok. Enerjiyi veriyoruz. Kaçak akımımızı açıyoruz. Işıklarımız yanıyor. Voltajlarımız L1 fazı 215, L2 fazı 213, L3 fazı 217. Şu an normal vaziyette. Şu nötr hattımızın sigortası. Bunu kapattığımızda ışıklardaki farkı görüyoruz. Ve ölçü aletimizdeki L1 fazı 167, L2 fazı 270'lere çıktı. L3 225'lerde. Bu dengesiz yükten dolayı nötrü tekrar veriyoruz. Normale dönüyor. Bir daha deniyoruz. Normale dönüyoruz. Şimdi trim box'ımızı devreye alıyoruz. 3 fazın geldiğini gösteren ledlerimiz yandı. Şimdi nötr hattını kopartıyoruz tekrar. Sistemi komple devreden çıkartıyor. Kaçak akımı attırıyor. Tekrar kontrol ediyoruz cihazımızı. Ve hiçbir sıkıntı olmadan görevini tamamlamış oldu. Tekrar deneyelim. Nötr hattı koptuğunda direkt kaçak akım rölesini attırıyor.